Tamam peki. Tamam tamam.
Hoş bulduk.
Eşimle beraberiz başkanım.
Oy, ben de çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz memleketime.
İşler nasıl?
İşler biraz canlanmaya başladı.
Biraz canlanmaya başladı okul açıldığından beri.
Güzel. Okulların açılmasıyla.
İyi. İyi, çok iyi.
Çok şükür şimdilik memnunuz yani.
Çok iyi.
Eşimle beraber işin başındayız başkanım.
Pandemi
Geçindiriyor mu?
Şu anda şükür hamdolsun yani
yani.
Yani bir pandemi yaşandı.
başkanım.
Biz onu beraber.
Tabii pandemi yaşadı tabii.
Ben yirmi bir aydır geziyorum sizi.
Doğrudur.
Dolayısıyla ne yaşadınız, ne ettiniz hep öğrendik.
Aynen.
Birlik siz bana
Tabii
Evet.
öğrettiniz.
kiralarda zorlandık mesela.
Evet, evet.
E bir de sağ olsun mesela kiralarımız hani alınmamak olmadı. Artı Diyanet'te bir de faiz de sorunu var.
Vay be.
Faiz işleniyor ki dinimizde aslında yok faiz.
Evet, aynen öyle.
Burası bir diyanet yeri ama kiralarımızı ödemek zorundayız.
Evet.
Bir gün geciktiğinde faiz konuyor.
Açmadık on yedi gün. Maalesef ödedik yani.
Açamasak da ödedik. Yani açamasak da ödemeye çalıştık bir şekilde.
Kiramızı
Ha, günlerce kapalı kaldı. Şu an çalışanımız yok mesela. Eşimle biz idare ediyoruz.
Çalışıyordu. Var mıydı geçmiş?
vardı önce.
Vardı tabii ki bundan hani birkaç yıl öncesi üç tane çalışanımız olduğu zamanlar vardı.
Üç kişi. Bak üç kişiye ekmek veriyordunuz.
Aynen.
Yani tabii başkanım o zamanlar.
Hı hı.
Ya.
Tabii bu, bu kadar olaylar şey değildi.
Şu an yok.
Evet.
Tabii ki üst üste geldi.
Şimdi olmasın.
Pandemi var, ekonomi.
Tabii. Tabii.
E, dolarla
Tabii dünya genelinde de bir ekonomi şeyi var.
Tabii.
bir de mesela bir yanlışlık şöyle, biz Bursa'dan mal alıyoruz. E, Türkiye ama her gittiğimizde dolarla hesaplanıyor. Hani biz bu sefer bunu kaça aldık, bir daha gittiğimizde daha pahalı alıyoruz. Hani en azından yerel esnaf için dolarlı satış olmamalı. Çok yanlış uygulamalar var. Şikayetlerimiz
Kaç adet insan geldi? Satın alanı soruyorum. Girip çıkan ayrı. Yani parayı sormuyorum bak orada.
Ya şükür gene bugün hamdolsun. Ha yani he.
Hı hı. Ama şöyle bir şey var şimdi.
yirmi kişi, on beş kişi
yirmi kişi de gelse
Evet.
yani.
eskiden bir gelen diyelim bunun üç çeşidini alırdı çocuğuna.
Evet.
üç kat düzerdi. Şu an en gerekliyi düzebiliyor ya da daha hesaplıya gidiyor. Arada öyle bir şey var.
Anladım. Anladım.
Hani beş kat alacağı yerde ikiye düşürdü.
Anladım.
E bu doğal olarak bizi de etkiliyor. Hani toplam ekonomiyi de etkiliyor.
İşte onun için sordum. Yani insanlar alım gücünü.
Evet.
Tabii ki alım gücü genelde tabii ki şey yaptı. Hepimiz de aynı yani. Bizler de aynı, sizler de belki hepimiz aynı ama.
Hani biz oradan çok fark ediyoruz. Gelen eskiden tepe tırnak kaç kat düzerken çocuğunu artık bütçesine daha uygunu hesaplıyor.
Evet. Evet.
Gerekirse toplam hesap yapıyoruz ya. Şunu çıkartalım, şunu bırakalım diyor. Çünkü parası yetmiyor.
Evet.
Yani.
Ama şükür gene hamdolsun.
Tabii.
Kendi işimize gücümüzdeyiz.
Hayırlı bol kazanç.
Sağ ol. Başkanım şöyle bir resim verebilir miyiz eşim ismi?
Teşekkür ederim.
Tabii çok sevinirim.
Üçümüz şöyle bir alalım.
Gel bakayım gel.
Tamam başkanım, çok seviyorum sizi. Sizin için geldim.
Hükümetleri biliyorum.
Evet.
iki üç dönemde muhtarlık yaptım.
Evet.
Keşke bir şey bilmeyeydim, ben şakşakılardım bunları. Keşke bir şey bilmeyeydim. Angurt olaydım ben de. Affedersiniz. Ama bildiğim için çok zoruma gidiyor. Bütün umudumuz sensin. Bütün umudumuz sensin.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Allah'a çok şükür, size ne var ne yok, iyisiniz.
Ben de iyiyim Allah'a şükür. İşler nasıl?
Allah'a çok şükür, Allah bereket versin diyoruz.
Açıldı mı?
Yani tabii pandemiden sonra tabii biraz daha iyi.
Pandemiden sonra biraz açıldı mı?
Yani tabii istediğimiz gibi değil ama yani evet.
O ayrı. Pandemi dönemi çok...
Evet.
Ben yani yirmi bir aydır geziyorum. Ya.
Evet, sonra da işte Allah çok şükür.
Kaç müşteriniz geldi bugün?
Bugün ben sabah Bursa'ya mal almaya gitmiştim.
Evet.
Yani yeni geldim daha.
Kapalı mıydı?
Yani kapalıydı, onu şey yaptık.
Ay. İyi hadi birbirimize bereketi.
Yani sağlık şu anda yok.
İstiftahın var mı şu anda?
Daha iyi.
İyi bak ilk siftahı ben yapayım. Esma gel bakayım.
Geldim geldim.
Şimdi benim yumuşak istiyorum ama benim bir ablam var yaşlı. Öyle ayaklı, kilolu da çok.
Çıkalım arka.
Bunun büyük, e, yani buna benzer bir şey ama büyük şeyi kırk bir falan.
Burası kırk, kırk bir ise kırk numara, kırkı var bunun.
Daha büyükçe bir şey. Yani bu tarz olabilir.
Daha büyük.
Yani bak şey söyleyeyim, yumuşak babaanne ayakkabısı.
He. Anladım. O zaman şöyle.
Tamam bak ben emekli e, paramdan ödeyeceğim. İkimize de şans getirsin, bereket getirsin.
Amin. İnşallah.
Hadi bakalım biz çıkalım.
İnşallah.
Tamam efendim.
Sağ olasın. Sağ olun. Şimdi
Çok teşekkür ederim. Tam yirmi bir aydır esnaf esnaf, ilçe ilçe geziyorum. O esnaf dükkanlarında çiftçilerimizle, besicilerimizle, süt üretimi yapan hayvan sahiplerimizle, burada olduğu gibi zeytin üretimiz gençlerimizle, emeklilerimizle o dükkanlarda karşılaşıyorum.
Aynı, aynı açlığı bilmeyen tokun durumu gibi altı yüz elli liralık, altı yüz elli liralık burs parasını Sayın Erdoğan gençlerimize diyor ki yüzünüze gözünüze dursun. altı yüz elli lira günde yirmi lira demektir ey Erdoğan. Sen yirmi lirayla geçin de görelim bakalım kimin yüzüne gözüne duruyormuş. yüz elli bin lira, yüz elli bin lira maaş verdiğin ayda bürokratlarının normal maaşını indir bakayım on bin liraya, indir bakayım. Asgari ücrete de geçinsinler görelim bakalım. yüz elli bin lira maaş alan açın halinden anlar mı? Şimdi esnaftan geliyorum. Diyorlar ki okul açıldı, çocuklarına beş takım kıyafet alan şu anda iki takıma düşürdü. Çocuğuna şu markadan alan şu anda dolarla olduğu için her şey arttığından dolayı Türkiye'de dolardan dolayı her şey artıyor diyor esnaf ve diyorlar ki bir takıma düştü veya daha ucuzuna düştü. Bir zeytin üreticisiyle karşılaştık. Diyor ki zeytinciliği bırakacağız. Kardeşim dedi ki bizim zeytinlerimiz yıllık bir lira artıyor kilosunda ama gübre yüzde yüz artıyor. İlaç yüzde yüz elli artıyor. Mazotu saymıyorum bile. Şimdi buradan hepinizin huzurunda takipçisi olmak üzere iri zeytinin yirmi beş lira olması gerektiğini söylüyorum. İnce zeytinin küçük tanelerinin de dokuz yirmi beş lira, dokuz nokta yirmi beş lira olması gerektiğini söylüyorum. dokuz lira yirmi beş kuruş olması gerektiğini söylüyorum. Ey muhteremler, oculuk buculuk üzerinden seçmeni veli nimet üzerinde olmaktan çıkardınız. Şimdi burada hep birlikte bu meydanda hizmetin hizmet üzerinden rekabet edilmesini, siyasetçilerin buraya benim gibi gelip karşınızda hazır ola geçmesini, oylarınızı Şuculuk buculuk üzerinden değil, hizmet üzerinden, E Y T'nin derdinin çözülmesi üzerinden, işsiz gencin iş bulması, istihdam yaratılması üzerinden, esnafın göçmesinin önüne geçmesi üzerinden, sanayiciye, zeytinin iri, iri tanelisinin yirmi beş lira olması üzerinden, dokuz lira yirmi beş kuruş ince tanelinin olması üzerinden rekabet yapılacak. İşte burada, bu meydanda artık seçmen veli nimettir. Bu veli nimet olmuş seçmenin karşısında, bu veli nimet olan milletin, aziz milletin karşısında ben dahil herkes ağzı duracak. Doğru mudur?
Doğru.
Herkes ağzı durduracağınız mı?
Durduracağız.
Beraber bu harami düzeni el ele verip yıkacak mıyız?
Yıkacağız.